Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize Kur'an-ı Kerim'de tanıtılırken en güzel örnek ifadesiyle tanıtılmaktadır. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Güzel bir örnek. Andolsun ki Allah'ın Resulü'nde sizler için لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا, Allah'ı ve ahiret gününü ümit edenler için, Allah'ı çok zikredenler için güzel bir örnek vardır. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz imanda, ibadette, kullukta, muamelatta örnek olduğu gibi ahlak ve edepte de örnektir. Okuduğum ayet-i kerimede Kalem suresinde Rabbimiz öyle buyuruyor. Ve inneke le'ala hulukin azim. Ey Resulüm, sen gerçekten muazzam bir ahlak üzerinesin. Ahlakının şahidi Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Onun edebinin, ahlakının şahidi Cenab-ı Hak. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem henüz cahiliye çağından yeni kurtulmuş olan Mekkelilere, Medinelilere, Arap Yarımadası'nda yaşayanlara iman ve kulluk yanında edebi öğretti. Küçük çocuklara, büyüklere, kadınlara, erkeklere, yaşlılara, herkese Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz önce iman ve edep dedi. İman edeptir diyen Mevlana Celaleddin Rumi bu gerçeğe işaret ediyor. Ekmelül mu'minine imanen ahsenuhum huluka. İman bakımından en kamil, en mükemmel olanınız ahlakı en güzel olanınızdır. Ve hıyarukum hıyarukum li ehlihi. Sizin en hayırlı olanlarınız ailesine karşı en hayırlı olanlarınızdır. Ailenize, eşinize, çocuklarınıza davranış modeli sizin imanınızın derecesini göstermektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği edep dersleri müstakil eserlerde anlatılmış. İmam Gazali'nin İhya Ulumuddin adlı eserine baktığınız zaman büyük bir bölümünün adab ile ilgili olduğunu görürsünüz. İman hayata yansımalı. Hayat imanla şenlenmeli. İman hayata edeple, ahlakla, terbiyeyle nakledilir. Ma nahale validun veleden efdale min edebin hasen. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Sünen-i İbn-i Mace'de rivayet edilen hadis-i şeriflerinde bir babanın evladına bırakacağı en güzel miras güzel edeptir.